Ding. Üçüncü dık benden geldi. Dink dink dınklayan hoca. <laughs> Nasıl? Çok iyi. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Mustafa Engiz, bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Sizlerle Photoshop derslerini anlatacağım. Bu dersi anlatırken de Photoshop'un en son sürümü olan Adobe 2020, pardon, Adobe Photoshop CC 2020 videosunu, pardon, programını kullanarak bu dersleri anlatacağım. Ve bu dersi anlatırken biraz daha bilinmişin dışına çıkmayı planlıyorum. Çünkü yani herkes akademik bir, robotik bir sesle, tek düze bir anlatımla anlatmayı planlıyor. Ben biraz daha komedi bazında, biraz daha eğlenceli, biraz daha tutkulu. Tövbe yarabbi, nasıl konuşuyorsun hoca? Erotik şeyler mi anlatacaksın bize? Hayır, hayır, hayır. Tabii ki de birazcık da işin doğasında kalıcılık olabilmesini sağlayabilmek için o komikliği, o absürtlüğü yapacağım. Yapmayı planlıyorum. Belki sevmeyeceksiniz. Belki hoşlanmayacaksınız. Bu bile sizin bu program, yani bu videoları izlerken programdaki anlattıklarımı aklınızda kalıcılığını sağlayacaktır. Kesinlikle inanıyorum. Neden dersiniz? Bunun gerçek özü, sözü olan bir şey gördük, yaşadık, biliyoruz ya. Adamlar bunu gözümüze soka soka yapıyor. Cem Yılmaz, Ata Demirer. Ya bu arkadaşların, bu abilerimizin tek kişilik dev kadrosu olsun, işte CMLZ olsun, izlediğimizde adamların esprileri aklımızda kalıcı ve bunu biz günlük hayatta onların yaşadığı şekilde anlattığı olayları yaşadığımızda biz de adamların esprilerini kullanıyoruz. Mesela birisi adres soruyor. Faruk Eczanesi, Faruk ne? <laughs> Cem Yılmaz. Bildin mi? Bilemedin değil mi? Olsun, ben güldüm falan. Bunları yaşıyoruz. Neden? Adamın tüm esprileri aklımızda ya kalmış. Çünkü komik. İnsan doğasında var. Ya bir şey kalıcı yapabilmek için oyundur. Çocukluğumuzda oynadığımız oyunları unutmayız. Unutmayız. Eğlencelidir çünkü. Yani eğlence yoksa hiçbir şey kalıcı değildir bana göre. Ben buna inanıyorum. Böyle düşünüyorum. Ve bu düşüncem neticesinde Derslerimde bu şekilde işlemeyi planlıyorum. Arkadaşlar çok uzattım. Kendimden de bahsettim. Bakın Mustafa Engiz. Birazcık burada bir espri yapayım. Mustafa Cengiz değil. Mustafa Cengiz değil bakın. Bir harfle Galatasaray başkanlığını kaçırdım ben. Acım büyük. Acım büyük. Ne olursunuz üzerime gelmeyin. Derslerimi izleyin. YouTube'da bundan sonra Photoshop derslerinde birlikteyiz inşallah. Yani kanala abone kısmı var, olmama kısmı var, kanalıma hoş geldiniz kısmı var. Arkadaşlar, arkadaşlar demek var. Mesela YouTube'un jargonu bu. Ama bende yok. Yani beğenen, dersleri beğenen, kalıcılığına inanan, hoşuna giden abone olur. Ve dersleri izlemek için, bilgi almak, bildirim almak için falan şimdi. Veya işte ders anlatışını, videoyu beğendiyse, bilgiler kalıcı olduysa videoyu beğenir alttan. Zorlamıyoruz. İçinizden geliyorsa yapın. Destek olmak istiyorsanız da başımın üzerinde taçsınız. Onu da söyleyeyim. Hemen programa geçelim. Öncelikle programa geçerken size işte şu şudur, bu budur deyip hemen direkt özelliklerinden dalmayacağım. Klasik, yani direkt önce bir programın arayüzünü tanıtmayı planlıyorum. Program açtığımızda bizi karşılayan arayüz bu arkadaşlar. Bu şekilde karşılıyor bizi program ve arayüzü de budur. Standarttır, varsayılandır. Bir dipnot. Ben programı Türkçe kullanıyorum. İngilizce kullanan arkadaşlar da olabilir. Bu problem değil. Ben Türkçe işte özelliklerden veya araçlardan, menülerden bahsederken videonun altına onun İngilizce karşılığını yazacağım ve siz problem yaşamayacaksınız, göreceksiniz. Şimdi onun dışında hemen menümüzü, arayüzümüzü tanıtalım. Şimdi arkadaşlar arayüzümüzün, programımızın en üstünde bizim menü çubuğu, menü bar dediğimiz İngilizce olarak menü bar, Türkçe olarak menü çubuğu. Bize de mi menü? Hani Cem Yılmaz diyor ya, bize de mi menü? Evet, Photoshop bize de menü veriyor. Sen kimsin? Photoshop ya. Adobe'den dahi bir Adobe firmasından dahi fazla bir isim yapmış bir bu yazılım program. Sana da tabii ki menü. Üstte 11 menüden oluşan bir menü çubuğu karşılıyor bizi. Menü çubuğunda işte dosya, düzenle, görüntü, katman, metin, seç, filtre, 3B, görünüm, pencere, yardım menüleri bulunmakta. Bu menülerin ayrıntılarını daha sonra işleyeceğiz, tartışacağız. Dosya menüsünü açtığımızda aşağı doğru açılan bir ekstra bir pencere görüyoruz. Diğer menülerde de bu durum mevcut. Şimdi onun dışında menümüzün üstüne baktığımızdan sola doğru bir kayalım. Solda ne var? Araç çubuğu var. Araç çubuğunu anlatırken ben şunu benzetmeyi, kullanmayı tercih ediyorum. Analoji yapmayı hoşuma gidiyor. Kendinizi Bir doktor gibi düşünün ve estetisyensiniz. Yani Banu Alkan geliyor falan pişman size estetik yaptırmaya. İşte kim başka ünlülerden estetik yaptıran meşhur. Yani yaptırmayan ünlü yok. Seda Sayan mesela en son meşhur. Geliyor size bir estetik yaptıracak falan. İşte dudağımı şişir. Gözlerim çöktü, gözlerimi kaldır falan pişman. Buraya o hastayı yatırıyorsunuz. Şurası gördüğünüz gibi görselin, fotoğrafın olduğu yer sedye gibi düşünün. Yatırıyorsunuz. Siz kendiniz estetisyensiniz, keseceksiniz, biçeceksiniz, bir şeyler yapacaksınız. Peki bunu yaparken ne kullanacaksınız? Araç kullanacaksınız tabii. Yani bir makas, işte ne bileyim bir neşter nedir? Bir araçtır. Peki Photoshop'taki araçlar nedir? Araç çubuğunda bulunan araçlardır tabii ki de. Yani bunun daha nesini araştırıyorsun kardeşim falan. Buradan araç çubuklarından istediğiniz işlem yapmak için bir araç seçeceksiniz ve hastanıza uygulayacaksınız. Daha sonra da sonuçları hastanıza sunacaksınız. Bak sen bunu istedin, biz de bunu yaptık diyerekten. Araç çubuklarını seçtiğimizde araç çubuklarımızın standart varsayılan fonksiyonlarda geliyor. Biz bu fonksiyonları kullanacağız ama biz birazcık daha nüansını değiştirip kendi amacımıza hizmet etmesini istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Menü çubuğunun altında bulunan seçenek çubuğu bulunuyor. Motion bar deniliyor buna da. Burada da seçtiğimiz aracın fonksiyonlarıyla oynayabiliyoruz. Mesela ben buradan seçim aracını seçtim. Bir karelik seçim yaptım ama ben sadece bu bir karelik seçim değil, bir kare daha seçeceğim. Bu kare seçimlerini de birleştireceğim. Birleştirmek istiyorum. Öyle bir seçim yapmak istiyorum. Ona ihtiyacım var. O zaman ne yapacağım? Burada görüyorsunuz 4 tane seçenek var. Bize 4 tane seçenek sunmuş. Bakın bir tanesi tek seçimlik. Bir tanesi seçimlerin birleşimi, birleşim kümesi gibi düşünün matematikte. Bir tanesi kümelerin farkını veriyor bize. Bir tanesi de kesişimini veriyor. Bize ne lazım? Birleşim lazım. O zaman tıklıyoruz. Şimdi o zaman ikinci bir kare seçiyoruz. Bakıyoruz. Aa, oldu. Tam istediğim oldu falan diyebiliyorsunuz. Buradan seçiminizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani fonksiyonlarınızı kendinize göre ayarlıyorsunuz. Peki buradan nasıl kurtulacağız? Tekrar tek kare seçimine geliyoruz. Boş bir yere tıklıyorum ve seçimden kurtuluyorum. Araç çubuğumuzu tanıttık. Onun dışında katmanlarımızı, pardon, onun dışında seçenek menümüzü tanıttık. Bakalım başka gözümüze çarpan şurada üst menüyü anlatmışız, sol menüyü anlatmışız. Yani sol tarafı anlatmışız. Bir de sağa bakalım. Sağda ne var? Bizi karşılayan sağda paneller var. Bu paneller sadece bu paneller göründüğü gibi değil de bir de bunun görünmeyen kısmı, buzdağının görünmeyen kısmı vardır. Yani paneller çoğaltılabilir de azaltılabilir de. Peki biz bunu nereden yapıyoruz? İşte tam da biz bunu pencereler kısmından yapıyoruz. Pencereler kısmından panellerimizi, bakın burada bir sürü panel seçeneği var.
Bunları açabiliriz, çoğaltabiliriz, ekstra panelleri koyabiliriz veya azaltabiliriz, kapatabiliriz de. Peki biz burada panelleri açtık ama hangileri açık, hangileri kapalı, nasıl ayırt edeceğiz? Bakın yanlarında tik işaretleri var. Tiklemiş. Diyor ki bu tikli ya, bunu sen kullanıyorsun rahat rahat. Kapatmak mı istiyorsun? Ya kaldır tikini. Tikini kaldır. Allah Allah. Kullanmak mı istiyorsun? O zaman tiki koy. Koy tiki, çok oynama. Aman evladım, zarar verirsin falan pişman. Peki biz hani amacımız çok farklı şeyler olabilir. Mesela bu biraz önce bende açıktı. Direkt şey gelmiş. Onu direkt göstereyim şöyle. Genelde biz açtığımızda bu şekilde gelecek. Yani temel ayarlarla, temel varsayılan panel seçeneğiyle falan gelecek karşımıza. Ama biz hani resim yapmak istemiyoruz. Biz video yapmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Pencereden çalışma alanı deyip buradan hareket dediğimizde, bunun İngilizce karşılığı video muhtemelen dediğimizde buradaki paneller değişiyor. İşte videoya göre bize bir panel açıyor. Senin kardeş diyor fotoğrafta işin yok. Sen onları kullanma. Gel ben sana güzellik yaptım. Bak burada zaman çizelgesi var. İşte ne bileyim histogram gibi videoda önemli olan araçlar var. Sen bunları kullan. Bu panelleri kullan deyip bizim işimizi kolaylaştırıyor. Peki biz burada işte pencerede başka şeyler yaptık. Mesela tekrar başa dönelim. Temel varsayılanlara geldik. Temel varsayılanlara biz bir tane pencere açmak istedik. Eylemleri açtık. Eylemler buradan açıldı. Eylemleri getirdim, ben buraya koydum. Şimdi dikkat edelim. Bakın burada eğitim kısmı seçeneği aktif. Ben orayı beğenmedim. Kitaplar bulunsun. Yani kitapları görmek istiyorum dedim. Bayağı bir kurcaladım. Yani video falan da izlemiyorum. Kurcalayarak öğrenmeye çalışıyorum ama ipin ucu kaçtı. Yani ne nerede geri getiremiyorum. O zaman arkadaş diyor ki Photoshop, ya bir sakin, sen getiremezsen ben getiririm. Bir sakin. Tekrar çalışma alanı diyoruz. Sıfırla ve temeller diyoruz. Buradaki sıfırla nerede çalışıyoruz biz? Burada nerede çalışıyoruz? Temellerde çalışıyoruz değil mi? Yani temeller arayüzünde çalışıyoruz. Biz videoda çalışsak videoyu sıfırlayacaktı. O zaman diyor ki sen sakin, bir panikleme. Benim sana sunduğum en baştaki temeller arayüzüne dönmek mi istiyorsun sen? Gel o zaman bunu burada sıfırla diyorsun. Bakın en başa her şeye bembeyaz bir sayfa açıyorsunuz. Şimdi onun dışında size anlatmak istediğim Photoshop'ta bir işin envai çeşit yolu vardır. Alternatif bir yolu vardır. Mesela buradan pencereden gitmek zorunda değilsiniz. Bakın burada bir alta doğru bir ok işareti var. Buradan da seçimlerinizi yapabilirsiniz. Bakın sıfırla mevcut işte temeller aynı şey. Mesela değiştirelim. Bir tanesini değiştirelim. Tekrar videolar diyelim. Bakın videolar kısmı açıldı. Tekrar buradan temellere dönebilirsiniz. Yani bir sürü bunun yolu vardır. Alternatif yolu illaki vardır. Bu kısa yol olabilir. Mesela kısa yollar bize çok hız kazandırır.
Kısa yolu öğrenmek çok önemlidir. Bir de bunun dışında bizi karşılayan, size anlatmak istediğimi görmeniz gerektiğini düşündüm. Bakın burada bir en altta durum çubuğu. Durum çubuğu mevcut. İşte burada da hastayı yatırdık ya ameliyata. Yani sedyeye yatırdık ya. Hasta hakkında doktora bilgi veriyor. Şimdi burada kısa bir bilgi veriyor ama doktor ayrıntılı bir bilgi isterse bunun üzerine gelip tıklıyor. Mouse'la bırakmıyor tabi. Basılı tutuyor. Genişliği, işte yüksekliği, kanaldaki kaç renk bulunduğu veya işte çözünürlüğü. Yani yeni başlayan arkadaşlar genişlik ve yükseklikten tamam hani uzunluk ve genişlik değerleridir anlamıştır belki bir şeyler ama kanallardan belki bir şey anlayamadılar, çözünürlükten bir şey anlayamadılar. Yeri geldiğinde hepsinden bahsedeceğiz. Kanallar RGB 3 renk dediğimiz renk, yani ana temel renklerden oluşuyor. Çözünürlük işte piksel, yani fotoğrafın kalitesinden söz edilen bir terim. Bunlar da yeri geldiğinde hepsinden bahsedeceğiz. İşte benim anlatmak istediğim ilk videom buydu. İnşallah beğenilmiştir. Devamını çekeceğim. İlk video bu. Birazcık programı tanıttık. Arayüzünden bahsettik. Neler nedir, ne değildir. Onları gösterdik. Nasıl değiştirebiliriz, kendimize nasıl uyarlayabiliriz, amaçlarımıza nasıl uyarlayabiliriz diye bundan bahsettik. Kendimizden bahsettik. Aman ha, Mustafa Engiz, Cengiz değil. Ne olursunuz Mustafa Engiz. Yani Galatasaray Başkanı yaptı yapacağı primi. Ben yapayım ya. Bırakın ben yapayım. Hepiniz sağlıcakla kalın.